Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. Nizip Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Bir şey değil abi. Buyurun.
Vallahi yerinde buldum. Çok güzel. Allah razı olsun. Bizi yani böyle düşünmeleri çok hoşumuza gitti yani.
Buyurun. Abi abi.
Allah Türkiye daim. İyi günler efendim. İyi günler.
İyi günler abi. Hadi abi buyurun.
Bu zor durumda milletin yanındalar. Çok güzel bir hizmet olmuş. Allah razı olsun hepsinden.
Hayırlı günler. Buyur efendim. Maskesiz çalışmayalım efendim.
Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir şey katkıda bulunduğu için. Güzel bir şey yani.
Vallahi bu uygulamayı çok güzel gördüm. Nizip Belediye'mizin başkanı Mehmet Sarı Bey'e çok teşekkür ederim. Ben de bir esnaf olarak daha önce mesela bu fiyatları çok uygundu ama maalesef bu virüsten dolayı bu maskeler kara borsa oldu. Böyle bir dağıtım yaptığı için kendisine teşekkür ederim. Gerekeni de yaptı. Başkanımın başarılarının devamını dilerim.
Allah cümlemizden razı olsun.
Belediye başkanımızın yapmış olduğu bu kampanyaya sonuna kadar destek veriyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Buyur abi. Buyur abi. Teşekkür ettik.
Allah razı olsun başkanımızdan, belediye çalışanlarımızdan ve devletimizden. Allah devletin ve belediye başkanımızın eksikliğini vermesin inşallah.
Çok başarılı buldum. Ee, belediyenin bu tarz e, davranışlarının devamlı olmasını diliyorum. Belediyeye de teşekkür ediyoruz.